Yapma. Pardon ya. Salak.
Ya sıkıyor sıkıyor.
Hayır lan oğlum. Oo, amına koydum bana ne? Yapma yapma. Orospu. Tüh am. Oğlum.
Attı bir de. Harbi salaksın Ceyto.
Şov yapacağım diye.
Atlayayım mı?
Buyur atla kardeşim.
Çok teşekkürler.
Kardeşim bir seni kucaklayabilir miyim? Bir şey deneyeceğim de.
Tabii.
İn bakayım, bir bakayım bir şey deneyeceğim. Kötü bak. <laughs>
Şerefsiz.
Kes lan! Oğlum bas git lan. Oğlum bas git.
Oğlum neden yapıyorsun lan?
Lan git. Orospu'nun dölüyü. Lan git. E yarran oğlu. E. Bunun dölü. E ananı götünden sikeyim mi kanka bir tur? E.
Nasıl, neden?
Yarran oğlu.
Neden atıyorsun, neden?
Yarran oğlu.
<laughs> Neden ADK atıyorsun, neden?
Ananı siktim o yüzden.
Neden?
Ananı siktim bir tur o yüzden. Orospunun dölü. Amına kodumun topu.
Siktir git hadi.
Siktir lan yarran oğlu. Bas lan buradan. Topi top. Selamun aleyküm kardeşim ya.
Keşke anasını sikmeyeydin.
Kimin anasını siktik ya yine?
Ne oldu abi?
Arabanın tamponuna vurdun. Motel altı garaja gelsenize.
Vurduysak ne olacak kardeşim, ayıp ediyorsun ha.
Ben ne olacak diye bir şey mi var?
Bizden değerli mi kardeşim? Bizden değerli mi?
Senden değerli.
Ayıp ediyorsun kardeşim de sana.
Şu arkadaşlar ilgilenir misiniz? Efe Bey, araca çarptılar da racon kesmeye çalışıyorlar.
Ne oldu?
Geliyorum hemen.
Racon mu kestik kardeşim? Bizden önemli mi dedik? Yanlış bir şey mi dedik?
Beyler ne var sizin?
Sanarsın bilerek çarptık kardeşim. Aracını garajdan çıkardığın zaman araç üzerimize çıktı. Biz ne yapabiliriz yani burada?
Ya bak tam burada bir şey yapmak istemiyorum. Tamam beyler gidin.
Hani yapsan ne olacak ki abi?
Burada
Bizi mi öldüreceksin?
Yani sür kardeşim sür ya.
evet.
Böyle adamlar silahına güveniyor. Sür gidek ya.
Puşt.
Tamam mı? Sür. Sür. Allah'a emanet sür. Elemanlara bak ya. Oğlum ben bu alemde babayım lan.
Ne yapıyorsunuz bakayım aslanlar?
Reis bu kolundaki saati nereden aldın ya?
Ben mi?
Aynen.
Çaldım kardeşim, Gucci Gucci.
Oo yakışır.
Eyvallah kardeşim benim, eyvallah.
Reis arabayı nereden çaldınız?
Söyleyemem kardeşim, gizli bilgi.
Bu az önceki orospu çocuğu değil mi amına koyayım arabayı çalan?
Ne diyorsun yarrağımın kafası, sikerim sana ha.
Bu amına koyayım.
Kes sikmeyeyim ananı.
O yarrak bu, o yarrak.
Ne diyorsunuz oğlum? Ne diyorsunuz lan?
Amına diyorum orospu.
Ne yapıyorsunuz lan? Döller.
Çocuğu. İn lan aşağı.
Niye anam orospu çocuğu diyorsun?
Çocuğu.
Niye aşağı ineceğim yarrak kafa.
İn lan aşağı.
Ne diyorsunuz oğlum? Basın gidin amına kodumun veletlere.
Aşağı insene
Demezsen sevinirim kardeşim.
Pikleme yalnız.
Sikeyim ananı.
Ballara şu önümüzdekileri sikerler.
One down. O da down.
Ne oldu lan koçum? Ne oldu aslan?
Anasını siktimin oğlu. Şimdi mi iniyorsun lan araçtan? Ezik orospu
Ne diyorsun lan yarrağımın kafası? Sikerler ananı böyle orospunun çocuğu. Öyle öyle konuşma, sikmeyeyim ananı amına koydumun evladı. Selamun aleyküm beyler. Vallahi
Pide arabasından in.
İnmiyorum lan! Ne oldu memur bey? Sıkıntı mı var?
O pide arabasından iner misin?
Ama memur bey çaldım o kadar amına koyayım ya.
O pide arabasından iner misin?
O kadar çaldım kardeşim, çaldım çaldım.
O pide arabasından in.
Çaldım kanka çaldım. Memur bey günaydın. Sağa çek! Çek lan! Çek oğlum sağa çek!
Ne oldu ne oldu?
Çek sağa! Çek! Sağa çek! Sağa çek! Sağa çek! Sağa çek! Çek sağa çek!
Ya beyler beyler şu adamı.
Çek!
Dayı.
Sağa çek! Sağ! Sağa çek! İllegal şerefsiz çek sağa! İllegal şerefsiz! Çek lan! Çek! Çek lan! Sağa çek! Sağa çek! Çek sağa! Çek! Sağa çek! Sağa çek! Sağa çek! Çek lan! Çek sağa! Çek! Sağa çek! Buyur kardeşim.
Memurum, memurum işler nasıl ya? Kesat mı?
Kesat kardeşim kesat. Buyurun memur bey buyurun. Buyurun. Hey man! Hey, what's up dude? What's up man? Oh, man, gelmeyin ahbap. Dostum uzaklaş ha. Yapma yapma yarra. Yapma yapma. Orospu çocuğu. Ne yapıyorsun? Göt veren. Alo. Şehir. Şehir. Gitmiyorum lan. Göt. Alo şehir. Buradan şehire sesleniyorum. Kes lan.
Sus lan artık, sus sus sus.
Susmuyorum kardeşim, susmuyorum.
Sus.
Susmuyorum lan.
Oğlum ne var yanınız lan bir saattir? Ay çeneni sikeyim yeter amına koyayım.
Tamam hallediyorum ben.
Lan Mahmut.
Dur ben yan DC'ye bir gireyim.
Amına koyayım bak. Nightburn zamanını hatırlıyorsun değil mi? Yeraltı RP'yi.
Sen orada mıydın lan?
Yeraltıyı biliyorsun değil mi? Emir'le beraber.
Ha.
Amına koyayım bak. Bir sene önce geldim beni trollüyor. Şimdi geldim burada trollüyorsun amına koyayım. Oğlum ben senden kurtulamayacağım la.
Kardeşim bir şey diyeceğim bak.
Oğlum niye yapıyorsun şunu amına koyayım? Gel insan gibi troll avlayak şurada. Rol döndürek amına koyayım. Gel trollerle uğraşak amına koyayım senden.
Olur kardeşim, bana uyar.
Da tamam, milleti niye trollüyorsun pezevenk?
Doğru diyorsun kardeşim, ben orospu çocuğuyum biliyorum.
PD o.
Kardeşim patron musun sen?
Bak karım ol. Karım ol. Evet, karım ol.
Patron musun?
Karım ol.
Patron musun?
Karım olacak mı?
Sikimin patronusun yarrağım. Ne yapıyorsun oğlum? Pit atma sikmeyeyim ha.
Aman hocam.
Pit atma sikmeyeyim ha.
Hocam aman aman.
Pit atma sikmeyeyim.
Aman hocam aman. Aman aman hocam aman aman.
Pit atma sikmeyeyim ha.
Bir şey oldu mu hocam? Aman.
Oğlum yasaklı hareket yapma işte bak, rol yapıyoruz bozuyorsun öyle ha.
Hocam bir şey.
Orospu çocuğu.
Hocam bir şey var mı? Aman hocam. Aman.
Orospu çocuğu. Oğlum patron matron anlamam hepinize kardeşim benim yapma.
Böyle takılı.
Bak.
Kas takılı kalmış hocam, yanlış anladım.
Amına koyduğumun evladı ne oldu?
He.
Göt veren yarrak kafa.
Bir el atsana hocam, bir el atsana bir.
Sikmeyeyim, siktir git. Trollemeyin kardeşim, trollemeyin. Vallahi bak. Normal rol yapıyorum. Şey yapmayın.
Hayat dersi veriyoruz evet. E kanka başka?
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu sizde var mı hocam? Bu sizde yok mu?
Yasaklı hareket öyle şey yapma bu arada. Ben yemek yemeye gidiyorum, Allah'a emanet.
Tamam afiyet olsun. İşte hani bir daha gelmedi adam akıllı oyun oynuyoruz da bize rol döndürüyoruz tamam. Orospu çocuğu. <laughs> Oğlum lan sen <laughs> ananı sikeyim. Usta kurt. <laughs> Adam profesyonelleşmiş amına koyayım. Verelim sana kol tara amına koyayım.
Kardeşim gerek yok ya.
İyisin selam.
Orospu salak orospu çocuğu.
Allah'a emanet. <laughs>
<laughs> Salak orospu çocuğu. Onlar
Beyler adamı ellemeyin tamam, ellemeyin adamı, inin amına. Adamı binin beyler, binin adamı. İn kanka yandakine bin.
beyler.
Sen kimsin lan bizim patronu kaçırıyorsun?
Adama vurmayın ha.
Kardeşim. Film çektik, film çektik, film çektik.
Film mi çektiniz? Ben sana film... Bak. Kanka sıkayım.
Film çektik beyler. <laughs>
Karı kız üzmez abi o adamı.
Karı kız yok. Karı kız yok. Burada yok.
Nerede kardeşim bu karı kız?
Karı kız zaten sana da bakmaz abi.
Nerede, nerede?
Yok yok.
Ne demek yok?
Beyefendi merhaba.
Merhaba, buyurun.
Merhaba.
Kazanız güzelmiş.
Eyvallah kardeşim benim, eyvallah.
Yalarım kazanı.
Biz Kazakçılar Federasyonu'ndan geliyoruz arkadaşlar olarak.
Hoş geldiniz beyler, hoş geldiniz.
Size bir ödül vermek istedik.
Tabii buyurun beyefendi, buyurun.
Şöyle gelin takdim edeyim ödülünüzü.
Bir gelin buradan uzaklaşalım hocam.
Al.
Al kardeşim.
Eyvallah. Allah razı olsun kardeşim. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah tuttuğunuz altın etsin kardeşim.
Hadi
Allah.
Abi bas bas. Abi bas sıkıyor abi sıkıyor sıkıyor.
Vur vur. Ne oldu orospu çocuğu, ne oldu?
Güvenli bölgede neden sıkıyorsun yarrağın oğlu?
Abi, Ceyto'yu niye vuruyorsunuz? sikerim ha.
Anasını siktim bu çocuğu.
Ne diyorsun lan? Anasını sike sike öldürdüm ben evladı. Ananı götünden sikerim orospunun çocuğu. Seni var.
Dur dur dur. Gel gel.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Bas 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 bas. Bas. Ya nasıl devam ediyorsun lan?
Vur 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 vur.
İsim neydi senin hanımefendi? Dur öyle yapma.
Gel buraya gel. Aa, orospu çocuğu.